Arkadaşlar bugün polinomların özetlerini, özetini yapacağız. Bu özet sayesinde hem polinomla ilgili unuttuğunuz bilgileri öğreneceksiniz hem de farklı soru tipleri görerek sorularda daha hızlı olacaksınız. Şimdi polinom dediğimiz şey ne? Polinom dediğimiz şey aslında şuradan göstereyim. N bir doğal sayı olmak üzere A sıfır, A bir gibi katsayılar var. Bu katsayılar birer doğal sayı. Gördüğünüz gibi doğal sayılar. Ve bu doğal sayıların burada gördüğü gibi bir sabit. Yani Px dediğim şey aslında bir polinom. A sıfır dediğim şey o polinomun sabiti. A bir x, A iki x kare, nokta nokta A n x n'e kadar gider. Ama bilmemiz gereken şuradaki n ifadesi, bu da doğal sayı olması lazım. Ne demek istiyorum? Mesela yani bir polinom px eşittir x üzeri x tarzı bir şey göremezsin. Yani x kare, yani x küp gibi sayılar olurlar. Şimdi buradaki bilgimize bakalım. Yani bu şekilde tanımlanan fonksiyona polinom denir. Polinom dediği şey aslında bir fonksiyon. Şimdi A sıfır, A bir, A n sayıları polinomun katsayılarıdır. Yani şuradaki ifadeler polinomun katsayıları. Şuradaki ifadelerin her biri polinomun terimleridir. Yani A bir x bir terimidir. A iki x kare bir terimidir. A n x n bir terimidir. X'in en büyük kuvvetine polinomun derecesi denir. Der Px ile gösterilir. Mesela şöyle bir polinom yazalım. Px eşittir x üzeri beş artı x küp artı x kare artı üç x artı bir şeklinde bir polinom olsun. Bu polinomda en büyük derecem kaç? beş değil mi? O zaman der Px eşittir beş diyebiliriz. Yani bu polinomun derecesi beştir. En büyük dereceli terim ile en büyük dereceli terimin katsayısına baş katsayı denir. Yani şurada en büyük derecem kaç? X üzeri beş değil mi? Bunun yanında gizli bir bir yok mu? Yani şuranın baş katsayısı birmiş. X'in kuvveti daima doğal sayılardır. Yani şuradaki kuvvetler doğal sayıdır. Yani demek istediğim şey şu: x üzeri üç bölü iki tarzında bir ifadeye rastlamazsın. Şimdi örneğimize bak bakalım şurada. İfadelerinden hangileri polinomdur demiş. Px x küp eksi iki x kare artı beş. Bakıyorum. Üsler doğal sayılar mı? Evet, doğal sayı. X üzeri x tarzı bir ifade var mı burada? Hayır, yok. Baş katsayılar burada bir. Yani eksi iki, beş. Şurada bir polinomu bozacak bir ifade var mı? Hayır, yok. İkinci kısma bakalım. üç bölü beş x kare eksi bir bölü beş x. Ha, şurada tamam. Üsler rasyonel sayı. Ancak katsayılarım, yani şuradaki A sıfır A birlerim e, doğal sayı mı? Ona bakmam lazım. Eğer ki hani şurada baktığım zaman üç bölü beş, bir bölü beş x, yani bir ifade bozan bir ifade var mı? Hayır, burada da yok olur. Hx iki x artı iki kök x artı x, yani burada kök x demiş. Hmm. Kök x'i biz x üzeri bir bölü iki olarak biliyoruz zaten.
Ne oldu? Üssü rasyonel sayı oldu. Yani doğal sayı olmadığı için şuna polinomdur diyemem. Yani doğru cevabım bir ve iki olur. Şimdi burada bir kısa notumuz var. O notumuza bakalım. Der Px zaten demiştik derece Px'ti. Der Px artı Qx'ten. Şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki x'in derecesi P olsun. Qx'in derecesi Q olsun. P Q'dan büyükse bu iki polinomun toplamındaki derece de büyük olan derecesi olur. Yani şöyle yazalım. Yani Px'imiz x kare artı üç x artı bir olsun. Şurada Px'imizin derecesi kaç? Der Px şurada iki. Çünkü baş en büyük dereceli terimin katsayısı üssü iki. Qx'im de x küp artı üç x artı bir olsun. Şurada der Q x kaç olur? üç olmaz mı? Peki Px ile Qx'i toplarsak ne oluyor? X küp artı x kare artı üç x buradan üç x oradan altı x artı iki. Şu anda Px artı Qx'in derecesi kaç oldu? Tekrardan en büyük terim bu değil mi? Üssü en büyük olan tekrar bu değil mi? Yani tekrardan üç olmuyor mu zaten? Ha, şurada bunu anlıyorum. Qx ve Px tarzı iki polinom veya üç polinom fark etmez. Bunları topladığım zaman derece büyük olan derecenin ta kendisine eşit oluyor. İkinci kısımda ne diyor ona bakalım. Şunu sildikten sonra. Derece Px çarpı Qx P artı Q'dur. Yani Px'imiz x kare artı iki x olsun. Qx'imiz x küp olsun. Şu ikisini çarptığım zaman yani Px çarpı Qx yaptığım zaman x üzeri beş artı iki x üzeri dört olmaz mı? Evet. Şu anda bu yeni ifadedeki polinom derecesi kaç? En büyük üssü burada olduğu için beş. Yani derecemiz beş oldu. Peki nasıl bulduk? Şunun derecesi ne? iki. Şununki ne? üç. Toplamları beşi verdi mi? Evet. Hmm. Yani çarpım durumunda derecelerin toplamı çarpmanın derecesi oluyor. Bölüm durumunda da bu sefer birbirinden çıkarıyorsun. Yani büyük olandan küçük olanı çıkarırsan şu yeni dereceyi bulursun. Derece ax artı b, yani P'nin derecesi, Px'in derecesi P ise herhangi bir A çarpanıyla çarpman durumunda derece değişmez. Derece aynı kalır. Yani derece sorularını denemelerde sıkça görüyoruz. Daha çok e, ÖSYM öncüllerde soruyor. Yani o yüzden bilmemiz gereken bir ifade. Derece Px üzeri n, yani bir şeyin üstünü almak. Mesela x kare olsun Px'imiz.
Px'imiz x kare. Bunun Px'in küpünü alırsak x karenin de küpünü almış olmaz mıyım? Hmm. Şu anda x üzeri altı olmaz mı? Yani yeni derecem altı olmadı mı? Ne yaptım? Yani şu üssü, yani burada verilen n ile önceki p'yi ikiyi çarparak yeni dereceyi buluyorum. Yani x üzeri n'e de alsan, toplu hepsinin üstüne de alsan p çarpı n olur. Px'in baş katsayısı c ise P, A x artı b'nin baş katsayısı c çarpı a üzeri p oluyor. Şurada dördüncü örneğe bakalım. Px bir polinom olmak üzere bir eşitlik verilmiş, P ikiyi sormuş. Şimdi ben bu soruya baktığım zaman gözüme öncelikle şu kısım geliyor. Şu kısımda bir hata olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü ben biliyorum ki polinomlarda yani x'in üssü her zaman doğal sayı olması lazım. Yani üç bölü iki tarzı olmaması lazım. Ama şu ifadeye bakıyorum. Şu x kare artı bir gibi bir ifade polinomda payda olabilir mi? Hayır, olamaz. O zaman ben şu ifadenin sıfır olduğunu, şu ifadenin sıfır olduğunu anladım. Çünkü sıfır olsun. Çünkü böyle bir ifade olmaması lazım polinom olması için. Burası nasıl sıfır olabilir? Pay sıfır olur. Yani P bir dediğim ifade bir olursa şurası sıfırlanır mı? Evet. Geriye şu ifade kaldı. E, P biri biliyorum zaten, yerine yazayım. Px dediğim şey aslında P bir gördüğüm yere bir yazıyorum. iki x eksi P bir. Yani P bir yerine bir yazdım. P bir oldu. P bir de tekrar ne olduğunu biliyorum. Ona bir olduğunu biliyorum. Px eşittir iki x eksi bir olur mu? Evet. Şimdi bize neyi sormuş? P ikiyi sormuş. P iki ifadesi iki çarpı iki eksi bir olur mu? O da üç ifadesini verir. Bir polinom verdiği zaman Px tarzı diyelim ifadeleri vermiş. Benden P üçü soruyorsa x gördüğüm yere üçü yazıp direkt sonucu buluyordum zaten. Sorumuz da bu şekildeydi. Örnek yediye bakalım. Px ve Qx dereceleri sırasıyla iki ve üç olan polinomlardır. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucu asal sayıdır? Önce tek tek bir bulalım. Px der Px ikiymiş. Der Qx de üçmüş. Peki biz bir ifadenin karesini aldığımız zaman dereceyle çarpmıyor muyduk? Evet. iki çarpı ikiden şu an burası kaç oldu? dört. Qx'in küpünü aldım. Küpünü aldığım zaman da oradaki üs ile önceki dereceyi çarpmıyor muydum? Evet. üç çarpı üçten de ne oldu? dokuz. Hmm. Şimdi P kare x ve Q x küpün derecelerini buldum. Ama bunları bir de çarpmış. Çarpınca ne yapıyorduk? Dereceleri topluyorduk. Yani şurada dokuz artı dörtten on üç olarak verdi. Asal mı? Evet, asal. Şu ifadeye bakalım. P x kare. Şimdi P kare x de deseydi, P x kare de dese sonuçta ben dereceyi bulduğum zaman önceki derecesiyle şu anki derecesini çarparak buluyordum.
Geri dönelim. Şu an önceki P'm kaçtı? Derecesi iki idi. Şu anda kaç, üssü kaç almış? iki. Yani iki çarpı ikiden dört oldu mu derecesi? Evet. Artı. Q x'in beşinci kuvveti. Qx kaçtı? üçtü. Bunun beşinci kuvvetini aldığın zaman derecem ne oluyordu? Çarpıyordum on beş. Ha, şimdi bu ikisini bir de toplamış. Topladığı için ne yapıyorduk? Biz büyük olanı almıyor muyduk toplamda derecede? Büyük olan ne burada? on beş. O zaman buranın derecesi on beş olur. Asal mı? Asal değil. Son kısma bakalım. Derece P P X çarpı Q X artı bir. Yani Q X de olsa, Q X de olsa, Q X artı bir de olsa derece değişiyor muydu? Hayır, değişmiyordu. Yani şuranın derecesi üç bir kere. P içinde P X. Bu ne demek? Yani bir P X'im var. Kaçıncı dereceden iki. Yani x kare olsun. Biz P, P X'i mi arıyoruz? Evet. Yani x gördüğüm yere ben P X mi yazacağım? Yani aslında P X'in karesini aramıyor muyum? P X dediğim ifade zaten x kare değil mi? X karenin karesi olur. O da x üzeri dört olur. Yani benim buradaki derecem kaç? dört. Çarpım halinde mi? Evet. Çarpım halindeyken dereceyi ne yapıyorduk? Topluyorduk. dört artı üçten şu anki derecem kaç oldu? yedi. Evet, bu da asal. Doğru cevap bir ve üç olacaktı. Bir de polinom çeşitlerimiz var. Biraz onlardan bahsedelim. Px eşittir sıfır polinomuna sıfır polinomu denir. Yani sıfır polinomu demek Px'e ne verirsen ver bu polinom sıfırdır demek. C sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere Px eşittir C polinomuna sabit polinom denir. Yani öyle bir polinom düşün ki P bir de C'ye gidiyor, P üç de C'ye gidiyor, P bin dokuz yüz doksan dokuz da C'ye gidiyor. Yani X yerine ne verirsen ver C'ye gidiyor. Bu tür polinomlara sabit polinom denir. Bu sabitimiz de sıfır olursa ne oluyor aslında? Sıfır polinomu oluyor. Peki sıfır polinomun derecesi kaçtır diye sorarsak bir yorum yapabilir miyiz? Hani ÖSYM sorabilir bu soruyu mesela. Bir sıfır polinomu verir. Der ki der Px eşittir sıfırdır. Bu ifade doğru mu yanlış mı sizce? Yani düşündüğün zaman evet, Px sıfır polinomuysa Px eşittir sıfırdır. Yani herhangi bir x sayısı görmediğim için Px'e sıfır diyebilirim diye düşünebilirsin ama yanlış düşünürsün. Neden? Px eşittir sıfır değil mi? Ben sıfır çarpı x üzeri altı da diyebilirim. Ya da sıfır çarpı x üzeri sekiz de diyebilirim. Yani ben burada derece hakkında bir yorum yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Böyle bir ifade görürseniz herhangi bir sınavda, yani sıfır polinom derecesi şudur şudur tarzı bir ifade görürseniz direkt çizin. Çünkü sıfır polinomunun derecesi hakkında e, bir yorum yapamayız.
Şurada klasik bir notumuz var. Zaten e, bir sabit polinom verildiği zaman bize ve bu polinom ax artı b bölü cx artı d, yani şu formatta size verilsin. Sabit polinom olduğunu söylerse zaten bu klasik sorularda her yerde karşınıza çıkar. A bölü C eşittir B bölü D ifadesi yazarak verilmeyen sayıyı buluyorsun. Dokuzuncu soruya geçelim. Px ve Qx polinomları sırasıyla sıfır ve sabit polinomlardır. Şimdi soruyu okurken önce ben notumu alıyorum. Px sıfır polinomu, yani Px eşittir sıfır. Yani ne verirsen ver sıfıra gidiyor. Rx sabit. Rx de C diyorum. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere Px eşittir Rx kare eksi üç artı Rx ifadesi verilmiş. Buna göre P beş artı R yedi toplamının değeri kaçtır diye sormuş. Ben zaten Px'e ne verirsem vereyim sıfır oluyor. Yani istediğim ifade vereyim, bu zaten sıfır demek. Ben P beşin direkt sıfır olduğunu biliyorum. Bana R yedi lazım aslında. Ben R yediyi nasıl oluşturabilirim? X yerine X yerine ben iki verirsem, X yerine iki verirsem e, bulabilir miyim? Aslında iki vermeme de gerek yok. Şimdi zaten Rx sabit değil mi? Yani ben R yedi de versem, iki de versem, üç de versem, beş de versem her zaman cevap C değil mi? Yani R yedi dediğim şey aslında C zaten. Yani ben istediğim değeri verebilirim burada. Tamam. Şu anda ne? Bakıyorum. Biri sıfır polinomu. Sıfıra çarptığım için şurası zaten sıfır oldu. Geriye Rx kaldı. E Rx'in ben bir sabit sayı olduğunu biliyorum. O zaman şu x'lerin ne işi var? Demek ki şu x'ler aslında yok. Onları sıfırlamamız lazım. A eksi dört dediğim ifadeye sıfıra eşitlersem A eşittir dört koyarım. A yerine dört koyarsam şurası sıfırlandı. A zaten dört. Yani şu kısımda sıfır olmayacak mı katsayısı? Evet. A eksi iki B de sıfır olması lazım. A dediğim şey dört zaten. Eksi iki B eşittir sıfır ise B dediğim şey de iki oldu olarak bulurum. Yani aslında benim Rx dediğim şey neymiş? A artı B. A artı B de ne oluyor? dört artı ikiden altı. Yani Rx bu C dediğim şey aslında altıymış. Ben R yerine beş de versem cevap altıdır. R yerine yedi de versem cevap altıdır. R yedi dediğim şey nedir? O da eşittir altıdır. Topladığım zaman cevap altı olarak bulunur. Sıradaki soruya bakalım. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere Px sabit polinomu. Bu ifade bu şekilde verilmiş. Bakıyorum. Şu şekilde verilmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi ben burada bir not biliyorum. Bu notuma göre Ax artı B bölü Cx artı D şeklinde bir polinom verildiği zaman ve sabitse bu polinom A bölü C eşittir B bölü D olduğunu biliyorum. Bana da bu soruda evet sabit polinom olduğunu söylemiş. Ama şurada bir x kare görüyorum. Bu x kareyi ben ne yapacağım? X kare orada olmaması lazım. Çünkü olursa ben şurada bir polinom bölmesi yapamam. X'in üstüne de doğal sayı bulamam. O zaman x kare dediğim ifadenin katsayısını sıfırlayayım, kurtulayım ondan.
Nasıl yapacağım? A eksi dört dediğim şey sıfırdır. Yani A dediğim yer dörtmüş aslında. Yerine yazalım. altı x artı b bölü A dediğim şey dörtmüş. Yerine yazdım burada. dört eksi ikiden iki x artı dört olarak buldum. Tamam, şu an px'imi buldum mu? Ve sabit polinomu şu an buradaki notu artık kullanabiliyorum. Yani altı bölü iki eşittir b bölü dört. O da eşittir üç. B buradan on iki olarak bulunur. Benden neyi soruyor? B ile A'yı soruyor. A dediğim şey neydi? dört. dört artı on ikiden cevap on altı olarak bulunur. Geldik polinom eşitliğine. Polinom eşitliği dediği şey yani bir px veriyor bize. Şu ifade. Bir qx veriyor bize. Biz aslında şu üstler ortak ya. A n ile B n'i birbirine eşitliyoruz. Şu x kareler ortak ya. Ben bu x karedeki katsayıları birbirine eşitliyorum. Neden? Çünkü bana p x eşittir qx olarak verecek. Ona göre ben A iki B iki eşitleyeceğim mesela. A sıfırı B sıfıra, A biri B bire, A iki B ikiye bu şekilde eşitleyeceğim. Şuradaki notumuza bakalım. Px bir polinom olmak üzere. Bir polinomda sana çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını soruyorsa P bir artı P eksi bir bölü iki yapıyorsun. Tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamını soruyorsa P bir eksi P eksi bir bölü iki yapıyorsun. Değişen ne? Sadece ortadaki işaret. Px ve Qx birer polinom olmak üzere. Px eksi iki, x kare eksi ax artı bir, Qx artı biri ax eksi b eşitliğiyle veriyor. Px eksi bir polinomunun sabit terimi eksi iki, Qx artı iki polinomunun katsayıları toplamı yediymiş. Şimdi hocam sabit terimi katsayılar toplamı nasıl bulacağım? Biz onu görmedik. Şuradaki nottan bakalım. Px polinomunda eğer ki sana katsayıları toplamını bul diyorsa x gördüğün yere bir yazacaksın. Bak, Px polinomunda katsayıları toplamını soruyorsa x yerine bir yaz. Yani sana px eksi birde katsayıların toplamı istiyorsa tekrar x yerine bir yaz. Değişen bir şey yok. Px polinomunda sabit terimini bulmak için ise x yerine sıfır yazıyorsun. Yani sabiti bulurken x yerine sıfır, katsayı bulurken x yerine bir yazıyorsun. Gelelim sorumuza devam edelim. Bu polinomun sabit terimini mi istiyor? Sabit terim derken ben x yerine ne veriyordum? sıfır vermiyor muydum? Veriyorum sıfırı. X yerine sıfır verirsem p eksi bir olur mu? Sonucum neymiş? Eksi ikiymiş. Qx artı iki polinomun katsayılar toplamını soruyor. Katsayılar dediği zaman x yerine bir yazmıyor muydum? Yazayım. Q x yerine bir yazdım. üç. Neymiş cevabı? yedi. Ben p eksi bir ile q üçü buldum. Bana a çarpı b'yi soruyor. E zaten ben burada p x eksi ikiyi biliyorum değil mi? P eksi, p eksi biri biliyor muyum? Tamam, ben burada x yerine öyle bir sayı yazayım ki şu, şu kısımda. X yerine öyle bir sayı yazayım ki x eksi iki dediğim ifade eksi bir olsun ki onu eksi ikiye eşitleyeyim. O zaman X eksi iki dediğim yeri eksi bir eşitlersem x eşittir bir. Yani x yerine bir verirsem ben p eksi biri bulur muyum? bir eksi ikiden eksi bir. Evet bulurum. X yerine burada tekrar bir yazacağım. bir eksi a artı bir. Neydi cevabı? Eksi iki. Eksi iki eşitmiş. iki eksi a eşittir eksi iki. A eşittir buradan dört olarak bulunur. Sırada b'yi bulmak da var. A'yı yerine yazıyorum burada da dört x eksi b. Sırayla gidiyorum. Ben Q üçü yedi buldum. Yani bana da burada Q üç lazım. X yerine kaç verirsem üç olur içerisi iki. X yerine iki verdim. Polinomum bu zaten. dört x eksi b de x eşittir iki veriyorum. sekiz eksi b eşitmiş kaçmış? yedi. yedi. B buradan kaç çıkar? bir olarak çıkar. Bana a çarpı b'yi mi soruyor? dört çarpı birden cevap dört olarak bulunur. Şimdi ÖSYM tarzı bir soru soracağız. Gerçek katsayılı Px, Qx ve Mx polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı Px polinomu için. Sabit terimi sıfırdan farklı Px polinomu için. Ne demiş? Px polinomun sabit terimi Qx polinomun sabit teriminin iki katı olduğuna göre. Px'in sabit terimi ne yapıyorduk? X yerine sıfır veriyorduk. Yani P sıfır. Qx'in sabit terimi X yerine sıfır mı veriyorum? Yani Q sıfır. iki katı mıymış? iki katıymış. Yani Q sıfıra A dersem P sıfıra iki A diyebilir miyim ben? Çünkü iki katı. Ya da iki K'ya K da diyebilirim. Fark etmiyor. Yazdım. Ben de neyi soruyorum? Mx polinomunun katsayılar. Katsayılarda x yerine ne veriyordum? bir veriyordum. Benden M biri soruyor aslında. Yani ben şurada x yerine sıfır verirsem Q sıfırları bulur muyum? Burada da sıfır verirsem M biri bulur muyum? Bakın M bir, Q sıfır, P sıfır. Gördün mü? Bu ifadeler buradan çıktı. Yani x yerine sıfır verirsem bu soru bitmiştir. X yerine sıfır veriyorum. P sıfır eşittir Q sıfır çarpı M bir midir? Evet. Ben P sıfırın iki A olduğunu biliyorum. Q sıfırın A olduğunu biliyorum. Çarpı M bir var. A'lar sadeleşirse M bir dediğim şey yani M X polinomunun katsayısı neymiş? ikiymiş. Şimdi ÖSYM tarzı sorularımızdan devam ediyoruz. Px ikinci dereceden bir polinom. İkinci dereceden bir polinom. Ax eşittir Qx eşittir A sabit bir polinom olmak üzere. Bu şekilde ifadeleri vermiş. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır?
Px dediğim ifade ile Qx'in toplamı iki x kare artı dört mü? E, Qx dediğim şey zaten sabit sayı. Yani buradan x'li bir ifade gelmeyecek. Buradan gelen x'ler aslında Px'ten gelmiş. Yani Px dediğim ifade iki x kare artı k şeklinde bir sayı. Hocam neden iki x kare var da x de olabilir? Ama şurada x eğer olmuş olsaydı burada da ben bir artı x görürdüm. Artı x görmediğim için demek ki birinci dereceden bir ifadenin olmadığını oradan da anlayabiliyorum. Yani Px dediğim ifade şu. Qx dediğim ifade de L şeklinde bir sabit sayı olsun. X'in topladığım zaman ne olur? iki x kare artı k artı L olur. Bu ifade de neye eşitmiş? iki x kare artı dörde eşitmiş. Buradan k artı L'nin ne olduğunu biliyorum. dört olduğunu anladım. Peki P Q X eşittir onmuş. P Q X eşittir on. Bu A sayısını mı soruyor bana? A dediği ifade ne? Q X'in sabiti. Q X'in sabitine biz burada L dedik. L demeyeceğiz. Zaten bize vermiş soruda A olarak. O yüzden bir daha L dememize gerek yok. A diyeceğiz direkt. Q X'in sabitine A demiş. K artı A dediğim ifade iki x kare artı dörde eşit. K artı A ifadesi dörde eşit olur. Peki. Şurada bir eşitlik verilmiş. A sayısının alabileceği değerlerin toplamını sormuş. Ben burada Qx yerine ben Qx'e ne verirsem vereyim aslında değişen bir şey yok. Çünkü Qx bir sabit sayı. Yani ben Qx'e ne verirsem vereyim Qx dediğim şey A mı? O zaman burada P A eşittir on demiyorum bana aslında. Ben P X'i ne bulmuştum? P X dediğim ifade şunu yazmıştım zaten. P e, X gördüğüm yere A yazıyorum. iki A kare artı K eşittir onmuş. Tamam. Ben bu ifadeden K'yı çekeyim mi? K eşittir dört eksi A değil mi zaten? Burada yerine yazıyorum. iki A kare artı dört eksi A eşittir ondur. iki A kare eksi A, onu da diğer tarafa attım. Eksi altı eşittir sıfır. Şurada A'nın alabileceği değerler toplamı eksi B bölü A değil mi? Yani ben herhangi bir e, denklemde kökler toplamı bulmak için ne yapıyordum? Eksi B bölü A diyordum. Şuradaki katsayı eksi bir eksi eksi bir bölü ikiden bir bölü iki olur mu kökler toplamı? Olur. Hadi onu yapamazsan da iki A'ya A diye ayırırsın. Ondan sonra burada e, eksi ikiye üç diye ayırırsın. A dediğim ifade iki olabilir. A dediğim ifade eksi üç bölü iki olabilir. Topladığınız zaman tekrar bir bölü ikiyi buluyorsunuz zaten. Dördüncü soruya bakalım. Px ve Qx sabit olmayan birer polinom. Mx de birinci dereceden bir polinom olmak üzere. Yani Px ve Qx sabit değilmiş. Mx de birinci dereceden bir polinommuş.
Mx hakkında nasıl bir yorum yapabilirim? Yani mx dediğim şey ax artı b şeklinde olabilir. Eşitliği sağlanıyor. Buna göre ifade eden hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar bu tip sorular ÖSYM'de en sık karşımıza çıkabilecek sorulardır. Çünkü ÖSYM tek bir yerden bir soru. Zaten bir soru hakkı var polinomlarla ilgili. Bunu hani e, bir soru içinde birden fazla soru koymaya çalışıyor. O yüzden öncüllü veriyor genelde. Bu soruya dikkatlice dinleyelim o yüzden. Px ve Qx sabit polinom olmayan birer polinom. Yani Mx neymiş? Ax artı B şeklindeymiş. Px ve Qx hakkında bir şey biliyor muyum? Hayır. Sadece sabit olmadığını biliyorum. Öncülere bakalım. Px ve Mx polinomları sabit terimleri aynıdır. Nereden biliyoruz yani? Px'in sabit terimiyle Qx'in sabit terimi olduğu hakkında herhangi bir bilgi var mı? Yok. Px'in grafiği bir parabol ise Qx'in grafiği bir doğrudur. Parabol neydi? İkinci dereceden ifadelere biz parabol demiyor muyduk? Yani parabol dediğim ifade iki noktada kesmiyor mu? Yani iki kökü yok mu? O yüzden x kare artı x gibi ifadelerdir. Yani ya da x kare artı k gibi sayılardır. Yani bu ikinci dereceden. Bu parabol ise diyor Qx grafiği bir doğrudur. Şurası x kare ise bir x buradan geldi. Peki buradan da bir x gelmesi gerekmez mi? O zaman bu da bx artı k şeklinde bir polinom olmaz mı? E zaten bx artı k şeklinde yani üssü bir olan polinomlar doğrusal doğrusal bir grafik sergilemiyor muydu? Evet, doğru. Qx polinomunun her sıfırı Px polinomunda bir sıfırıdır demiş. Siliyorum. Yani Qx'i sıfır yapan her ifade Qx'in polinomunun her sıfırı Px'i de sıfır yapar mı? Ona bakacağım. Zaten buraya sıfır verdiğim zaman ifade hepsi zaten çarpım olduğu için Px de eşittir sıfır olmaz mı? Yani aynı zamanda Px'in de sıfır olmaz mı? Evet olur. Kesin olan iki ve üç Edirne seçeneği olacak. Şimdi güzel bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız. Bu soruyu dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü genelde biz polinomlarda kök bulurken hani x kare artı üç x artı mesela bilmiyorsun ya sen kx artı ondan sonra c şeklinde gidiyorsun. Ya da ax küp artı bx diyorsun ki px şöyle bir şey olabilir diyorsun. Ama bu tür böyle yazarsan polinomu e, soruyu çözemezsin. Çünkü hani kökleri bilmediğin için bu a b'yi bulmak zor olur. Onun yerine ben köklerini buluyorum. Köklerini şu şekilde yazıyorum. Mesela diyelim kökleri iki veya bir ise x eksi iki çarpı x eksi bir şeklinde yazıyorum ben bu px polinomu. Bu soruda da o özelliği kullanacağız. Soruyu okuyalım. Px, Rx ve mx birer polinom olmak üzere. Px'i vermiş, altta da px'i vermiş. Yani bu ikisi birbirine eşit aslında. Eşitliği veriliyor. Baş katsayısı birmiş. Dördüncü dereceden bir px artı iki polinomunun katsayılar toplamı.
Katsayıları mı istiyor? Evet. Katsayılarda x yerine ne yazıyordum ben? bir yazıyordum. Yazayım. P x yerine bir yazarsam P üç eşittir yetmiş bulur muyum? Şimdi kalan şey Px'i bulmakta. Px dediğim ifadede bir kere x kare eksi dördü açtığım zaman x eksi iki çarpı x artı iki olmuyor mu? Bir kere x eksi iki çarpı x artı iki çarpanım var. Aşağıda da px var. Bakalım farklı bir çarpanım var mı? Bunu bir açıyorum. Eksi iki eksi bir, x eksi iki çarpı x eksi bir çarpan da buradan geldi. Yani zaten x eksi iki yazmıştım. Ekstra ne geldi? Bir x eksi bir çarpan da geldi mi? Evet. Geriye hangisi kaldı? Bir tane kaldı. Neden? Dördüncü dereceden olduğu için bir köküm kaldı. X eksi k diyorum buna da. Neden x? Hocam burası iki x üç x olamaz mı? Hayır olamaz. Çünkü baş katsayısı neymiş? birmiş. Yani şu x'leri çarptığım zaman x'leri dördün katsayısı bir olduğu için şuranın katsayısı da bir olması lazım. Devam ediyorum. Ben ne biliyorum? P üçü yetmiş biliyorum. P üçü bulayım o zaman. X yerine üç yazdım. bir çarpı beş çarpı iki çarpı üç eksi k eşittir yetmişmiş. beş çarpı iki on. on sadeleşti. üç eksi k eşittir yedi buldum. K dediğim şey aslında neymiş? Eksi dörtmüş. Artık Px'imi yazabilir miyim? Px dediğim ifade x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi eksi dörtten artı dört. Bana ne soruyor? Eksi üçü mü soruyor? X gördüğüm yere eksi üçü yazıyorum. Eksi üç yazdım. Burası eksi beş oldu. Çarpı eksi üçü yazdım. Şurası eksi bir oldu. Eksi üç yazdım. Eksi dört oldu. Eksi üçü yazdım. Buradan da bir oldu. Çıkan sonuç ne olur? Eksi yirmi olarak bulunur. Evet arkadaşlar, polinomlarda birinci kısmı bu şekilde bitirdik. Polinomların özetinin ikinci kısmını da bir sonraki videoda görebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.